Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 13 ilmekten oluşuyor. 13 13 şeklinde taktıktan sonra son ilmeğimizi 12 tane takalım. Çünkü bir tane sağda ve bir tane de solda yarım model uyguladığımız için 12 ilmek takalım. Hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimden sonra bir kenar ilmeğimle birlikte 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimle birlikte 4 tane ilmeğim oluştu. Hemen burada şu şekilde ilmeğimi genişletip soldan sağa doğru 2 ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimi birlikte burada da sağdan sola doğru kesim yaptım. Bununla birlikte 2, 3, yani kesim yaptığım ilmeğimle buradan arttırdığım ilmeğimle birlikte 2 idi. Tekrar ördüm. 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğimi ördüm. Hemen şu şekilde burada da soldan sağa doğru 2 ilmeğimi birlikte sağa kesim yaptım. Tekrar bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Burada da tekrar 2 ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım ve diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece modelimizi örgümüzün ön yüzünde uyguluyoruz. Modelim çok güzel. Şal, hemen hemen bütün örgülerde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Şal modelini de ben bu modele çok yakıştırıyorum. Bu modelimi şal modeline de çok yakıştırıyorum. Hırkalarda, yeleklerde, süveterlerde, bebek örgülerde, gelin yeleklerinde de kullanacağımız çok güzel bir örgü modelimiz. Ve hemen tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 1, 2 tane ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimden sonra tekrar burada soldan sağa doğru 2 ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir arttırdım.
3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir alt sırada bir örmüştüm. Bir sağdan bir soldan arttırma yapmış olduğum için 3 tane ördüm. Bir de artırdığım ilmek 4. Tekrar 5. ilmeğimi arttırıyorum. Yine burada da sağdan sola doğru kesim yapıyorum. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Bir sonraki kesim yapmış olduğum ilmeğimden bir önceki ilmeğimle ikisini birlikte burada da soldan sağa. İlk önce sağdan sola, sonra da soldan sağa doğru kesim yaptık. Bir arttırdım. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve bir sola kesim yaptım ve düz ördüm. Yine örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ilmeklerimi tamamını ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Hızlı bir şekilde örelim gelelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen burada kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ördüm. Tekrar soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir arttırdım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Ve burada da tekrar soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi ördüm. Şöyle tekrar göstereyim. Bir arttırdım. Sağdan sola doğru kesim yaptım. Bir düz ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arkasında ilmeklerimi göründüğü şekilde örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen burada şöyle ilmeğimin yönünü düzelttim. İki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yapmış. Yine burada sizin tercihinize kalmış. Daha fazla ilmek de bırakabilirsiniz. Dikişe gittiği için 6 değil de 7, 8 de olabilir, 10 da olabilir. Hemen tekrar bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Burada da sağdan sola doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar burada da iki ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa kesim yaptım. Bakın şu şekilde göstereyim. Bir alt sırada arttırmış olduğum ilmeğimi örmedim. Hemen yine burada bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola kesim yaptım. Arada iki düz ilmeğim kaldı. Bunları düz ördüm. Tekrar diğer taraftan soldan sağa doğru da kesimimi yaptım ve arada 4 tane düz ilmeğim kaldı.
Bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir arttırdım, iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar soldan sağa doğru kesim yaptım. Bu arada da küçük baklava dilimimi kapatıyorum. Şu anda önce açmıştım. Sonra da kapatıyorum. Tekrar bir arttırdım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Bir arttırma yaptım. Hemen şöyle göstereyim. 1, 2, 3 düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Burada 3 ilmeğimi birlikte topladım ve minik bir burada baklava dilimim oluştu. Üçgenim. Kapattım. Tekrar bir arttırdım. 1, 2 ve 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte sağdan sola kesim yaptım. Hemen burada da soldan sağa kesim yaparaktan 2 tane ilmeğimi kalmış oldu burada. Tekrar bir arttırdım. 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Şöyle göstereyim. Tekrar bir arttırdım. 1, 2, 3 ördüm. Tekrar bir arttırdım ve kenar ilmeklerim. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen burada şu şekilde gördüğünüz gibi burada bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şu şekilde hemen gösteriyorum. Şöyle son bir arttırmış ilmeğime geldiğimde onu örmeden ve bir önceki ilmeğimi ikisini birlikte şu şekilde yönünü düzelterekten burada da soldan sağa doğru kesim yapıyorum. Bir arttırıyorum. Yine bakın şuradayım. Şurayı yapıyorum. Şu kısmı. Bir düz örüyorum. Tekrar bir arttırıyorum. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yapıyorum. Ve burada Bütün ilmeklerimi örüyorum. 12 ilmeğimi. Burada bir ilmeğime gelene kadar, şu üçgenimin üzerine gelene kadar burada iki tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimde başka bir işlem yapmıyoruz. Sadece burada iki tane kalıyor. Hemen yine şurada ilmeğimi kaçırmışım. Hemen düzledim. Ve hemen burada da soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir arttırdım. Burada da yine iki ilmeğimi birlikte sağdan sola kesim yaptım. Diğer ilmeklerimi hiçbir işlem yapmadan düz örüyorum. Şöyle göstereyim. Ve tekrar örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir alt sırada kesim yapmış olduğum yere gelene kadar hemen şöyle gördüğünüz gibi bir alt sırada bakın şurada bir kesim yapmıştım ya. Soldan sağa doğru, tekrar soldan sağa doğru. Yani şu kısmı yarım uyguluyorum. Tekrar bir arttırdım. 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Tekrar aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Sol tarafta bir alt sırada kesim yapmış olduğum ilmeğime gelene kadar düz ördüm. Bakın ve bir öndeki ve bir arkadaki iki ilmeğimi birlikte burada da yine soldan sağa kesim yaptım. Bu şekilde modelim kendini göstermeye başladı. Şöyle daha net göstereyim. Burada sağdan sola, burada da soldan sağa doğru şekilde tekrar bir arttırdım. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi sola kesim yaptım ve düz ilmeklerim. Şöyle tekrar göstereyim. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim.
Hemen yine soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Bir arttırıyorum. Aradaki 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada 7 tane ilmek olduktan sonra tekrar kapatıyoruz ve şu işlemi yapıyoruz. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane de arttırma yaptıktan sonra burası son sıramız. 1, 2, 3 arttırmamızı yapmış olduk. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte sağdan sola kesim yaptım. Tekrar aradaki ilmeklerimi ördüm. Bir önceki ve bir alttaki kesim yapmış olduğum ilmeğimi şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Tekrar soldan sağa kesimimi yaptım. Bir arttırdım. Arada 5 ilmeğim var. Bunları düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Burada da sağdan sola kesim yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada iki tane ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde. Burada tekrardan şu uygulamamızı yapacağız. Örgümün arka yüzünden örüp geleyim. Ön yüzde anlatayım tekrardan. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada şurayı tekrarlayacağız. Şu kısmı, şurayı tekrarlıyoruz. Hemen tekrar devam edelim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola kesim yaptım. Bir düz ördüm ve tekrardan burada da soldan sağa kesim yapıyorum. Bu şekilde bir arttırdım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola kesim yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar ikinci düzümü ördüm ve burada da soldan sağa doğru kesim yaptım. Arada 4 tane ilmeğim kaldı. Şu uyguladığım yerler şu kısımlar. Şuraları uyguluyorum. Şöyle daha net göstereyim. Anlamadığınız yerler olursa Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde Kınalı Eller Örgü Evi diyerekten geçiyor. Oradan daha detaylı bilgi verebilirim. Tekrar bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım, iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım, kenar ilmeğim ve bir düz ilmeğimi de ördüm. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüp ve modelimizin burası son sırası olmuş oluyor. Çünkü şu 4 ilmeğimiz 2'ye düştüğü zaman, yani şurası 2'ye düştüğü zaman tekrar modelimizi tekrarlıyoruz. Bu şekilde. Hemen son sıramızı da birlikte yapalım. 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir arttırdım. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen tekrar bir arttırdım. Bu bakın burada üçgenimi kapatıyorum. 3 ilmeğimi birlikte 1'e düşürdüm. Bir sağdan bir de soldan ilmeğimi aldığım için geri ilmeklerimi 3'e tamamlamış oldum. 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrar burada da soldan sağa doğru ördüm. Bir arttırdım. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arttırdım. Son 3 ilmeğimi birlikte topladım. Bir arttırdım. 3 ilmeğimi ördüm. Bir arttırdım. Tekrar 2 ilmeğimi birlikte sola kesim ve kenar ilmeği. Ve burada modelimi tamamlamış oldum. Şöyle daha net göstereyim. Hemen şöyle modelimin büyük halinde göstereyim. Bunu 3 numarayla yapmıştım. Sizinle birlikte yapmış olduğum şişim 4 numara. Şöyle daha net gösterebilmek için. Ve bu da 3 numarayla yapmış olduğum modelim. Aynı model ve aynı iple yapıyorum ama bu 3 numara şişimle yaptım. Şöyle bırakayım. Bu da 4 numara şişimle yapmış oldum. Tekrar şu büyük halini göstereyim modelimin. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler de örgü yapan arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.